Ha, koyunlar da geliyor ama. Bunlar da beyazları. Evet, kan. Eve gittiğimizde ona bakalım, olur mu anneciğim?
Şu öbür yeşile git. Öbür yeşile git. Git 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 git. Yürü.
Elim o benim elim. Tatlım o benim elim. 2023 yılında Uzman Eller Projesi'ni duydum. Bu projeye binaen gerekli işlemleri yaparak 51 adet koyun aldık, dişi toklu aldık. Bununla birlikte başladık sürece ve o günden bu yana devam ediyoruz. Çeşitli zorlukları elbette ki var her işte olduğu gibi ama kendi işini yapmanın verdiği güzelliği var. Ayrıca hayvancılık diğer sektörlere göre daha güzel. Hani hayvanların içinde olmak, onların yakınında olmak daha güzel. Bu yüzden zorluklarını direkt avantaja çevirebiliyor kendisi. Şu an için 51 adet dişi tokluyla başlamıştık. Bunu 70 adete çıkardık. Evet, şu an neredeyse tamamı gebeler ve bununla ilgili olarak en az hepsinden birer tane kuzu bekliyoruz. Ki biz sünger atma dediğimiz işlemi uyguladığımız için en az %30-40 oranında ikizlik bekliyoruz. O yüzden en az bu sene %50 oranında sürümüzü arttırmayı planlıyoruz. Hayvancılıkla ilgili hedeflerim özellikle hayvanlarımı, sürümü genç tutarak daha da çoğaltacağım. İnşallah 2-3 yıla kadar bu sürüyü 250 adet dişi olarak, anaç olarak büyütmeyi planlıyorum. Sabah örnek veriyorum 4'te 5'te meraya giderler. Saat 10'da 11'de gelirler. Sadece bu şekilde dinlenirler. Biraz eğer açlarsa yem takviyesi yaparız. Saat 2'ye 3'e kadar dinlenirler. Sonra tekrar meraya çıkarlar. Herhangi bir işte maaşlı çalışan olmaktan çok da zor değil. Hayvancılık yapacak olan arkadaşların özellikle destekçileri varsa, ailesinden de bir kısım manevi olarak bile olsa destek alıyorsa bu işe girmeleri gerekiyor. Çünkü devletin genç olan, kadın olan girişimcilere bu konudaki hibe ve kredileri çok güzel. Bunlardan yararlanıp hayvancılığa girmeleri gerekiyor. Çünkü hem üretmek çok güzel bir şey, hem de ülke ekonomisine katkıda sağlamak, kendi işinin başında olmak, bunlar normal bir işte çalışmaktan daha avantajlı. O yüzden bence düşünmeden bu işlere bir an önce başlamaları gerekiyor.